Keşke açık olmasaydınız ya.
Arkadaşlarım hiçbir zaman fidandan çınara, fidandan çınara Söğüt ruhunu, Çanakkale ruhunu, milli mücadele ruhunu ve on beş Temmuz hain darbe girişimine karşı mücadele ruhunu unutmayacağız. Bunları daima hatırlayacağız, bunlardan ders alacağız. Ne için? Ülkemizin bekası, asil milletimizin refahı için. Buna çalışacağız. Bunların yapılması bizim için hayati öneme ait. Hepimiz için geçerli bu. Parti meselesi değil bu, zihniyet meselesi. Ülke tek, vatan tek. Bu vatanın, bu milletin, bu devletin bekası için, bu milletin refahı için, birlik ve beraberlik içinde bakmamız gereken hadise. Nedir bu? Ana vatan, gök vatan, mavi vatan, yavru vatan, dijital vatan. Bunlar birdir, bütündür. Bunlar parçalanamaz. Bunları Allah'a çok şükür bugüne kadar parçalamak isteyenler ya denizlere döküldü ya da bulundukları çukurlara gömüldüler. Bundan sonra gömmeye hazırız Allah'ın izniyle. Artık söz dinleyen değil, sözü dinlenen bir ülke var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Bunu herkesin bilmesi, herkesin anlaması lazım. Ve biz şu anda üç kıtada arkadaşlarım etki alanımız var. Üç kıtada. Nerede? Avrupa'da, Afrika'da, Asya'da. Etki alanımız var. İşler yapıyoruz orada. Ticari, siyasi, diplomatik, askeri vesaire. Etki alanımız var. Bütün dünyaya da ilgi alanımız var. Arjantin'den tutun efendim Şili'ye kadar. Şili'den işte tankların bakım onarım için arkadaşlarımızın teması var. Eğitim için Kongo'ya gidiyoruz. Her yerde. Dolayısıyla bu manada Türkiye'nin kıymetini bilelim, Türkiye'nin değerini bilelim. Buna göre arkadaşlarım çalışmalarımızı sürdürelim. Türkiye gerçekten, sevgili gençler, tarihiyle, tarihiyle, coğrafyasıyla, seçkin ve saygın kültürü ve medeniyetiyle, nüfusuyla, etkin, caydırıcı ve saygın ordusuyla büyük bir güç, büyük bir devlet, seçkin ve saygın bir yeri var. Bunu bilelim. Buna inanalım ve bu şekilde konuşalım, çalışalım ve geleceğe bu şekilde bakalım arkadaşlarım. Bu yönde büyük ve güçlü Türkiye için çalışmalarımızı sürdürdük, sürdüreceğiz inşallah. Biz bunları yaparken terörle mücadele dahil, gelişmeler dahil, ekonomik konular dahil, barış ve huzur için yapılan çalışmalar dahil hiçbir zaman bencil davranmadık. Bu konularda müttefiklerimizle, komşularımızla İyi ilişkiler içinde, iyi komşuluk ilişkiler içinde, dostluk, ittifak içinde beraber çalışma her zaman teklif ettik, teklif ediyoruz. Bizim saklımız, gizlimiz yok. Yaptığımız politikada gayet açık ve net. Ve Türkiye şu anda hiçbir ittifaka, hiçbir komşusuna, hiçbir dost ve müttefik ülkeye yük değil, yük alan bir ülke konumunda. Bunu herkes gördü, görüyor. Çok şükür Mehmetçik sırasıyla Zeytin Dalı'nı, e, ze, e, Fırat Kalkanı'nı, Zeytin Dalı'nı, Barış Pınarı'nı, Barış Kalkanı'nı yapmak suretiyle bu terör koridorunu parçaladı ve teröristler orada kazdıkları çukurlara gömdüler. Buna paralel olarak iki bin on dokuzdan itibaren de arkadaşlar Irak'ın kuzeyinde Pençe serisi harekatlarla hudutlarımız güven altına alındı. Oradaki temizlik harekatı da şu anda devam ediyor. Bunların arkasında kim olursa olsun, kim olursa olsun biz en son teröristi de etkisiz hale getirmek suretiyle asil milletimizi kırk yıldan beri bu milletin başına musallat olan bu beladan kurtarmakta azimliyiz, kararlıyız. Allah'a çok şükür bunda muktediriz. Yaptığımız işte bu. İHA'larımız, silahlı İHA'larımız, işte Kızıl Elma geliyor, TİHA'lar çıktı, büyük görevler yapıyorlar. Ankalar, bunlar görev. Milli Milgem dediğimiz milli gemilerimiz, savaş gemilerimiz. Bunların tasarımını biz yapıyoruz. Üretimini biz yapıyoruz. Ve bunları ihraç ediyoruz. Yani müthiş gelişmeler oldu. Bu T C G Anadolu başlı başına bir hikaye, başlı başına bir destan. Bizim yapmamız gereken ne varsa bunları yaptık, yapıyoruz. Tarihi ve kültürel bağlarımızı güçlendirdik, güçlendirmeye devam ediyoruz.